Bu okuyacağımız şarkı da koronavirüsle mücadele eden bütün hastalarımıza gelsin. Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar anladı. Doyamadan çekip gittin, hatıran kaldı. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Canın olayım gülüm, kahrını alayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Sensiz geçen şu günlerim söyle neyleyim. Ölümden ağır bu derdi kime diyeyim? Uzaktan da olsa bir tek sesin duyayım. Olan oldu, geçen gitti, gel de sarayım.